Zamanında Yuukrp isminde bir YouTuber varmış. Bu çocuğun ismi Eren'miş ve en büyük hayallerinden biri futbolcu olmakmış. Kendisi YouTube'u bırakmış, futbola odaklanmış ve Eyüpspor takımına girebilmiş. Eyüpspor kendisini nasıl almış o bile bilmezken ve işte karşınızda Eren Keskin, yani Erro kariyeri. Erro ilk golünü atacak. Erro bir adamı geçti, ikinci adamı, üçüncü adamı. Erro ver bana abi. At ama pas abi ama. Evet arkadaşlar, yan kanala dönecektim ve FIFA kariyeri yapmak istedim. FC 25 kariyeri. Nasıl olacak inanın bilmiyorum. Neden Eren Keskin değil Erro? Dedim ki böyle ne bileyim Erro del Piero.
Ne anlatıyor?
Karakterimiz santrofor yapacağım. Olabildiğince en küçük yaş hangisi onu yapacağım. Ve Eyüpspor'da kariyerime başlayacağım. Evet arkadaşlar, 14 numara santrofor. Tip bu. Yani bana benzetmesi önemli değil, benzetmeye çalıştım. <laughs> Sıkıntı yer burası arkadaşlar. Şimdi kendi orijinal boy kiloma göre ayarlarsam bu topçu mopçu olamaz. Boyu birazcık arttırayım çünkü ben 1.65'im. Hadi kilo da 77 kilo. Tamam. Tamam, bunları da böyle euro muro yaptım. Hadi bismillah. Evet, Eyüpspor tesislerinde sıradan bir günken dünya yıldızı geliyor. Ve geleceğin Ronaldo, Messi, Neymar hepsi. Bir takım arkadaşlarımızla tanışalım. Diyelim ki sıkı çalışma bugün başlıyor.
Ne anlatıyor?
Şimdi arkadaşlar, şimdi YouTube'u bırakıp buraya döndüğümüz ya, YouTube'dan da bir tık bir destekçimiz var ama millet de dalga geçiyor altından alttan diyor bu YouTuber futbolcu mu olur diyor. Onları yanıltacağız. Bak Eyüpspor paylaşmış, 93 bin kişi beğenmiş. Helal lan. Benimkini 2000 kişi beğenmiş. Evet, ilk antrenmanlarımızı bir yapalım. Ayağım ilk kez top değiyor. Tüm herkes şaşkın, umutlu. Diyorlar ki ay çarptık. Diyorlar ki YouTuber'dan futbolcu mu olur? Onları yanıltacağız. Bak ne güzel. Adeta bir Messi. Hani bak Messi görse derdi ki tamam kramponlarım senin. Herkes şimdi tek tek şut çekiyor. Bak bu kim? Bu çok kötü çek. Sen bak kel adam. Kim olduğunu bilmiyorum. Bak mükemmel gol. O zaman sen aha çok güzel attı. Herkes çok güzel atıyor. Umarım ben de güzel atarım. Aha. Bu da güzel attı. Sıra bende. Sıra mı? Aha sıra bende. Vallahi sıra bende. Arkadaşlar bu beceri puanlarıyla ne ekleyeyim hiç bilmiyorum açıkçası. Yani ben normalde şimdiye kadar şutları mutları fullerdim. Biraz hız basayım. Siz bana yorumlarda yazın bu oyunu bilenler. Git şunu geliştir meliştir diye siz yazın, tamam mı? Öyle anlaşalım. Yoksa ben bilmiyorum yani. <laughs> Şimdi abi KG o ne ya? Evet, büyük Eyüpspor taraftarı yeni oyuncularını ilk kez sahada görüyor. Erro. Erro 5 tane gol atacak bak, emin olun. Aha abi bana top, bana pas.
Mbappe beni gör, Mbappe beni
Oo, ilk kez ayağıma top değdi. Erro. Erro gidiyor. Erro pas attı. Abi oradan ak git, ak git oradan he. Tamam bak ben de gidiyorum. Pas, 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 bana pas. Abi ama yani abi çökün adama, çök. Bak o topu al. Abi ama olmuyor yani. Abi oynadığımız adamların ismi KG, bu ne? Omri Gandırma, o adam kim ya? Orada bir faul yaptı, kimse görmedi. Abi yapışın abi. Al topu, topu al topu. Abi gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz, topu al, helal. Abi ne yapıyor? Abi öldün mü? Ayağı, aha tamam, atak zamanı. Panik atak. Ama Ama hoca. Bak hoca çalmıyorsun dedik. Benim bacağımı ver lan topu. Erro delirdi. Erro gidiyor. Erro pas istedi. Erro pas istediğine pişman oldu. İstemez olaydı. Ve çok kötü bir şut. İndirelim o topu, tamam. Buradayım. Buradayım abi. Helal olsun abi. Birileri koşsun. O ama bak ayağıma bastı. İlla topu aldıracağınız benden. Eyüpspor taraftarı yeni transferlerinden memnun kalacak mı bilmiyorum. Ve beni sevecekler mi? Benim gol müziğim ne olsa hiçbir şey yok. Bak Beats kupası diyorum. Ne bu? Apple şeyi mi bu? Hakemi satın almışlar arkadaşlar. Gol müziğimiz olsun arkadaşlar. Belirleyin. O ne biçim bir şut. Bırak futbolu bırak. Abi gol atmamız lazım. Kendimizi göstermemiz lazım. Abi hep böyle ortaya açıyorsun da bak. O adam onu indirebilecek mi yani? Yeni transfer delirdi. Yeni transfer delirdi ama aha çok iyi. Çok iyi. Güzel bir pas. Ero güzel pas attı. Top Ero'da.
Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Ero ne yaptı Ero? Ero batırdı git. Bırak futbolu Ero. Neyse dur. İlk maçtan olur öyle acemice arkadaşlar. İlk maçtan olur. Bak oho aldı. Hoca hiçbir şey yok. Arkadaşlar hakemler bize karşı yani görüyorsunuz. Tamam atak sırası. Atak zamanı. Atak zamanı. At araya. At abi araya. Aha vallaha gol geliyor, ben hissettim. Ben hissettim. Ben hissettim. Güzel bir çalım. Güzel bir çalım. Ne oluyor? Pas istiyorlar. Adeta sonda bıraktı, altına bıraktı gitti Erro. Abi maç bitti ama kendimi gösteremedim. Arda hocam affet beni. Ne bu ilk maçım abi, ilk maçım. İlk maçtan ver lan topu. Aha vallahi bizde. Son dakika. Son dakika. Erro'dan takımını kurtaracak gol mü geliyor? Gol değil, asist mi? Tamam korner. Son dakika golü geldi. Abi boyum kısa olabilir de kafama at. Kafama at. Kafa. Ama neyse ilk maçtan olur öyle şeyler. Abi niye herkes bu kadar gergin ya? Baksana herkes böyle. Neyse neyse önümüze odaklanalım. Son iki maçlara bakalım. M05 diye bir takım. Kim bu? Arda hocamın güveni tam arkadaşlar bana. Kıskanmayın yani. Niye kıskan? Önceki maç sadece bir fragmandı. Bu maçta kendimi göstereceğim. Tüm herkes benden beklentileri tavan. Evet Eren Keskin oyunda. Erro oyunda. Arda hoca yanda bakıyor. Çok şüpheli yani ne yapacağımı bilmiyor. Umutlu diyelim, umutlu. Aha dakika 78. Bu bak buradan kontra gol. Kontra gol. At bana, at abi. Yolla bak, kontra gol. Koşacak. At bana, at. Bana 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 bana. Çok güzel pas. Dünyanın en iyi pası. Güzel, hadi paslarla çıktık. Paslarla çıktık. Hadi kaçacağız. Hadi lan. Hadi lan pas. Abi pas at. Abi dur. Güzel güzel gidiyoruz. Sakin olalım. At bana abi. Bak koşuyorum buradan. İşte bu. Güzel bir pas. İlk asist mi? Ama abi sen orada koşacaksın. Arda hocam bu maç kesin bana dedi ki hani bak dedi kesin bir gol bir asist yaptı. Geliyor. O adam öldü orada da sıkıntı yok. Ero gidiyor. Ero ilk golünü mü atacak? Ero bir adamı geçti. İkinci adamı, üçüncü adamı. Ero penaltı. Bacağımı kırdı. Kırmızı kart. Abi Arda hoca şu an bende gurur duyuyor. Lütfen. Penaltı değil. Hakem. Gel lan. Abi o ne biçim? At bana abi. Gelişine. Gelişine. Dünyanın en kötü şutu. Neyse ilk şutumuzu attık. Resmi profesyonel futbol kariyerimizde ilk gol. Rovaş. Bacağım kırıldı. Ben bunu ben gol atacağım. Ben gol atacağım. Ero delirdi. Açılın diyor. Şut attı, hiçbir şey yaramadı. Güzel güzel, sıkıntı yok. Abi aç ortayı. Aç ortayı abi. Ver bana abi. At ama pası abi ama. Gol!
İlk golümü lan ne yapıyorsun? Sevinç. İlk golümü attım arkadaşlar. Messi. Messi. Formada bir yanlışlık olmuş. Arda hocam düzeltelim bak lütfen. Lütfen bak. Erro yazacak orada. Herkes bilecek. Eyüpspor'u bu gece, bu gece de değil sabah. Doğru info yok videoda. Bugün kurtaran çok genç bir çocuk vardı. Hadi alacağız. Hadi bastır. Alacağız hadi. Aban şu topu abi gir. Son dakika bir gol daha. Erro kırmızı kartı yedirtti rakibine. Üstüne bir de gol attı. Utanmadan. Niye utan? <laughs> Abi topa girin, topa bak, gol atmamız. Gir topa gir, at işte. İkinci gol geliyor. Erro iki takımının ikinci golünü atmaya gidiyor. Erro delirdi. Erro dünyanın en kötü şutu. Futbolu bırakıyor. Ve ilk ikinci maçında Erro gitti kırmızı kartı yedirtti rakibe. Bir tane de gol attı. Ve Eyüpspor taraftarını gururlandırdı. Ben 18 yaşındaymışım, öyle bilgi geldi. 2006'lıymışım. Şimdi burada ne ekleyelim mesela? Siz bunu yorumlara yazın arkadaşlar. Ben sizden bakıp onu yapayım. Yani şimdi rastgele eklemeyeyim. Ben sizin dediğinize göre ekleyeyim. Siz yazın şunu ekleyin. Şimdi ne bu, Paris Saint Germain mi bu? Bu adam futbol hakkında hiçbir şey bilmiyor. Parma. Parma ile maç. Sonuncu sıkıntı yok. Evet, büyük Eyüpspor taraftarı görüyorsunuz. Herkes, tüm Türkiye, tüm dünya beni bekliyor. Geldim. Burnuna baksana şu burnu. Evet, girdik maça. Çevirmemiz gereken bir maç var. Abi pas at aşağı. Abi o nasıl pas? Abi buradayım, buradayım abi. Tamam güzel. İsimleri değiştirmeyi düzeltmeyi unuttum. Abi ben kaçıyorum, haberin olsun. Atarsa herhalde top. Helal helal, çok iyi çok iyi çok iyi. Abi aşağı aşağı. Heh, gel buraya buraya buraya. Güzel Micho abi adamsın abi. Oo! Gir abi topa gir abi. Basıyorum ben alttan. Baskı baskı sonuç getir demiş. Şu topu alalım. Şu topu alabilirim. Ama beyefendi gir abi o topa. Abi o topa gir. O topa gir abi. Gol yemeyelim abi. Zaten gerideyiz. Zaten gerideyiz. Ben niye yoruldum? Ben ne yapayım? Ben niye koşmadım da yoruldum hemen. Abi ben santraforum. Benim geride ileride durmam lazım. Gol yemiyoruz arkadaşlar. Abiler adamsınız. Bak ben burada bekliyorum. Kontra gol. Kontra gol. O topu alıyorsunuz, kontra gol. Yaptık hadi bu işi. Abi adam topu sürüyor işte. Ha, güzel güzel güzel. O topu aldım buraya yolladın abi. Yolladın abi buraya topu. Ama abi yol güzel abi güzel. Çok iyi abi. Aşağı oynasa ama tam o da olur. Ben de koşuyorum. At bana topu, at abi. Abi çok iyi. Ero gidiyor. Ero Ero. Paradu. Yapamadık. Yapamadık dur. Ya basan adam adı man ya. Adam hani anladınız mı? Anladınız mı dostlar? Topa basın. Bak gol yiyeceğiz. Ama hiç yakıştı mı? Tuttuğun açıdan gol yenir mi? Topu ver abi. Paradu bailo du. Hiç yakıştı mı bana? 3 tane gol atıyorum telafi ettirip. Basın abi basın bas. Bas atacak ama atacak o golü atacak. Aha kontradan gol. Kontradan gol gelir. Attın abi. Abi yolla buraya. Abi yolla buraya. Baraduru. Sövenleri duyuyorum da yapmayalım. Yapmayalım. Ha tamam. Bak sol alttan kaçtım. Golü de çaktım. Ben size söyleyeyim bak. Bak güzel indirdik. Güzel indirdik. Abi yukarı. O da bana. Güzel. Tek pas. Ben de şuraya. Olur öyle. Olur öyle. Gencim daha. Gencim. O paslar geçmeyebilir. Var ya ben de bir maçta iyi oynuyorum, bir maçta kötü. Eyüp Hoca kim? Arda Hoca beni atacak, takımdan atacak. Erro kariyeri ikinci bölümü takımdan atıldık arkadaşlar.
Ligden düştük. Yok.
Shelby güzel. Thomas Shelby. Aşağı abi. Tamam. Bir daha tek pas yaptık. Emre Akbaba abi. Aha geliyor. Gol geldi hissettim. Kazanacağız. Hasan abi kazanacağız. Gir topa. Gir topa Hasan abi. Hiçbir şey yok. Ayağa takıldı. Ayağa İşler şimdi kızışır. Bak beni tutmayın.
O ne biçim şu futbolu bırak reis. Abiler biraz ileride durun ama bak tek ilerideki adam benim. Ben kime top atayım? Abi kaçıyorum at. Helal, çok iyi. Çok iyi. Kaleci nereye açıldı? Erro buradan vurur mu? Penaltı. Erro kafayı yedi. Dedi ki gol atamıyorsam dedi penaltı kazandırırım dedi. Ve penaltıyı da attırdı. Bu Erro gerçekten 784 milyon euro. Orada şutu bir tık kötü attım ama ben onu düşündüm arkadaşlar. Adamı dedim ayağı eline atayım dedim. iPhone kupası kazanacağız şurada bak, beats meets diyor. Yolla abi. Ben de güzel pas attım abi. Garanti paslarla çıkıyoruz. Garanti pas Mitcho abi. Şu pası görenler 5 yaz. Abi dakikalar bitiyor. Attın abi ortaya. Ben de indirdim. Ben de indirdim. Geldi. Gol geldi. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Ne yapıyorsun abi? Sonuncu parmağı çıldırıyor. Birinciyi yendiği için. Ama futbolda olur öyle şeyler. Süper Lig başlıyor. Ligin ilk maçı Antalyaspor Eyüpspor. Eyüpspor'un santraforu olarak yedek girsem bile şov yapacağım. Eminliğimi verebilirim. Evet, golü yemişiz dakika 31'de ama 61'de girip bu maçı çevireceğim. Aha, kontra gol. Kontra gol. Kontra gol. Umut abi eyvallah abi. Erro gidiyor. Erro gidiyor. Önü bomboş. Adeta bomboş. Dakika bir gol bir misali bir şeyler yapacak gibi Erro. Erro çalımını attı. Paraduru balo dubalo ve kafa golünü atmak için bunu yaptı arkadaşlar. Kornere çeldi topu. Hiçbir şey vur orada. Penaltı. Abi bu ne penaltılar ne böyle? Ya onu hesap benden dolayı oldu bu arada, onu söyleyeyim. Ben yaptım onu. Abi hadi. Hadi abi. Ama penaltıyı kaçırma abi. Biz alıyoruz penaltıyı, sen kaçırıyorsun. Yakıştı mı hiç böyle senin gibi? Gol. Bitti bu maç. Bu maç burada biter. Bu maç burada ben Galatasaray'a transfer olacağım. Belki arkadaşlar 4 büyükten birine transfer olabiliriz belki. Yani neler olacak bilmiyorum. Dorukhan abi verdim bana, ben de geri verdim abi. Nereye verdim ben? Yalçın abi tamam oraya. Mitcho abi. Abi sen Galatasaray'da değil miydin? Dorukhan abi ver aşağı. Ver aşağı abi. Orada güzel bir çalım attın abi, güzel. Paraduru balo dubalo. Olur. Olur var o gol olurdu hoca. Zamanı geldi. Zamanı gel. At abi buraya. İşte bu zamanı gel. Erro'dan mı?
Taca gitti top.
Ver abi buraya. Çok güzel. Atak zamanı bizde. O top benim dedim ve topu mükemmel bir şekilde sanki gol attım. Angalı topçu arkadan yaklaşıyor Erro. Ama abi gol yiyeceğiz. Alejandro Garnacho. Güray Vural. Topu alalım artık. Offside. Hoca offside. Dakikalar azalıyor. Bari beraberlikle bitirelim diyoruz. Çok güzel bir top attım. Nereye attım ben de bilmiyorum. Abi artık alalım. Bak şu topu ilk toptan gol. Abi Güray Vural'dan al topu. Aha. O bu top benimdir. Bu top benimdir abi, kaç araya. Abi kaç araya. Dünyanın en iyi pasını attım sana abi. 5 dakika kaldı ve herkes Eyüpspor'dan gol bekliyor. Tüm Süper Lig. Atağa çıkabilirsek atacağız. Çok iyi. Atak sırası bizde. Atak sırası bizde. Ama o pas geçsin abi ya. Erro eleştiriler alacak gibi duruyor. Sosyal medyada herkes Erro'yu sövüyor. Yapmayın. Yapmayın. Yapma ama yeme onu. Yeme onu. Yeme onu. Olur mu öyle ama ya? Berabere bitecekti bu maç. Ver abi yukarı ver. Thiam abi. Shelby. Thomas Shelby gidiyor. Halil abi. Helal abi. Helal abi. Güzel pas. Bir daha abi.
Geldi gol. Bu gol. Bunu yazdım. Yazdım, çizdim. Hiç yakıştıramadım. Bu maç hiç yakıştıramadım kendime. Keşke YouTube bırakmasaydım, futbola devam etseydim diyorum ama. Dakika 58'e giriyorum. Bu maçı kazanıyoruz. Arda hocam için 1, YouTube için 2. Öyle 2 tane atarım herhalde. Daha 3 demeyeyim zaten. Bir tane golü zor atıyorum. Evet, Başakşehir taraftarı şaşkın. Çünkü dünya starı bir futbolcu görüyor. Eren Keskin, Erro. Erro sahalarda. Burnu ayağından büyük ama sıkıntı yok. Opoku, Crespo. Maç başladı sayın seyirciler. Dakika bir gol bir yapacak gibi duruyor. Erro, öyle bir beklenti aldık. Öyle söylentiler var. Crespo. Opoku. Opoku bir şeyler yapıyor. Aha. Şu an geldi gol. Şu an gel. Abi. Gol biz yemeyeceğiz. Biz atacağız abi. Crespo gidiyor. Crespo ne yaptığını kendi de bilmiyor. Defansı geçemeyeceğine adım gibi eminim. Aynen öyle. Yalçın abi güzel bir şey attı. Pas işte bu. Let's go. Aha. Erro'nun önü bomboş. Erro'nun önü bomboş. Ama hoca ayağıma vurdu. Tamam, top bizde. Top bizde. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Akbaba. Güzel. Güzel. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Hadi ortaya doğru bir top. Ortaya doğru bir top. Bak burada bekliyorum abi. Hadi güzel. Çok iyisin abi. O zaman Messi driblingi başlar. Messi driblingi başlar. Baradudu bailo du. Şu pası attık ve gol. Abi nereye at? Abi basın artık. Basın artık abi. Offside. Ben onu gördüm offside'ı. Heh, tamam. Abi ben zaten maç zaten 6 ile başlıyor. Ben nasıl 4-9 oldum ya? Döndür abi bana. At abi bana topu. İşte bu. Kanattan bindirdim. Şöyle bir çalım attık. Şöyle pas attık. İşte bu. Mitchell abi attın aradan. O zaman şuradan ben geçtim gittim. Taraftar oradan bağırıyor sen Messi değilsin diye ama bilmiyorlar ki bu maç bir gol atacağım ve bu takımı kazandıracağım. Çalım yapa yapa geliyor. Pas attı abi. Güzel. Ama beyler ileride tamam güzel abi koş. Atmadım, özür dilerim. Pas atmadım, özür dilerim. Ama bu atmayacağım anlamına gelmiyor. Mükemmel bir pas. Erro'dan mükemmel bir pas ama niye öyle vuruyorsun ki abi, yürüsene ya. Niye yürümüyorsun abi, o kadar güzel pas attık ya. Buradan top seker, ben de bitiririm. Abi nereye açıyorsun ortayı? Aha vallahi bende. Vallahi bende. O zaman şu pası al abi. Caner abi. Caner abi bir daha pas. Bir daha pas. Bir daha pas. Hayır. Adriana Lima. Adriana Lima'da alamadım topu. Opoku. Opoku kaleye oynadı. Burada bir hata döner. Burada hata döner, hatadan golü buluruz. Hata döner, hatadan golü buluruz. Bastır abi topa. Çok güzel abi. Mitchell adamsın abi. Ver abi topu. İşte bu. O zaman şu topu tekrar al abi. Caner abi aşağı oyna, adamsın abi. Mitchell güzel. Aradan kaçamıyorum. Aha da gol geldi. Gol geldi. Yukarı oyna abi. Ama abi ayağıma vurdu. Ayağıma vurdu hakem abi. Herkesin bizden beklentisi yüksek. Bir gol atacağım. Bu maç bitmeden bir gol atacağım ben. Mağlubiyetle başlamış olabiliriz ama galibiyet alamayacağımız anlamına gelmez bu. Evet, kötü bir orta. O topu alırsın abi sen. Caner abi o kim? Helal olsun. O topları alalım artık. Ben vallahi şuraya doğru attım. Geliyorum abi, aşağıdan geliyorum abi, oyna. Tamam koş. Koşun. Ben bu adamı geçemem. Al abi. Bir daha oyna abi. Bir daha oyna abi. Adamsın abi, çok iyi. O zaman ben de şuraya. Çok iyi pas. Çok iyi gol. Hadi gol, bir şut atın. Gol atın ya, yeter ya. Ya biz daha Victor Osimhen'le falan kapışacağız diyoruz ya. Paslar geçmesin. Şu gol olsun artık. Gol atacağım ben. Gol istiyorum ya. Aha geldi gol.
Gol geldi. Şu mükemmel pası gördünüz mü sayın seyirciler? Aşağı oyna abi, aşağı oyna abi. İşte bu. Son dakika golü. Takımı kazandıracak gol mü geldi? İşte bu. Erro takımını kazandıracak gol attı. Gol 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 diyoruz. Arda Hoca gurur duyuyor. Tüm Eyüpspor taraftarı şok içinde. Diyor ki bu adam buradan, bu adam nasıl gol attı? Herkes şaşkın. Kendi bile şaşkın. 90'da gol attı. Bu maçı da burada bitirdi. Arda hocam bu size gelsin hocam. Beni ilk 11 oynasın hocam. 3 puan aldık. Rahatımıza bakıyoruz. İlk galibiyetimizi aldık. Herkes Başakşehir futbolcuları çok üzgün ama Fenerbahçe'de berabere kalmış arkadaşlar. Bak aa lan Fenerbahçe demiş, şimdiki maçımız Fenerbahçe. Abi prime açma zamanım geldi. Fenerbahçe kötü bir beraberlikle sonuçlandırmıştı. Ne güzel bir de Türk konuşabilse. Bu puan kaybını Eyüpspor karşısında tamamlayabilecek mi? Telafi edebilecek mi? Atak yapıyorlar şu anda ama bilmiyorlar ki Eyüpspor'un santroforu dünyanın en iyi futbolcusu. Çalım attı da hiçbir şey yaramadı. Ulan Maxim'in sen çalım atıyorsan ben de atıyorum. Pas at abi. Abi öyle de atma da. Aha indirdik. İndirdik güzel. Güzel. Aşağı abi güzel. Güzel oradan abi şu. Heh tamam. Ak bunu at çok iyi abi. Bomboş. Erro gidiyor. Erro bomboş gidiyor. Abi o kim? Oosterwolde abi ne abi? Maximin gidiyor. Maximin değil mi? Saint Maximin aynen. Alın abi şu adamın ayağından topu. Bak hareketlere bak. O kafasına çarptı. Ya kafaya çarptı, ele çarpmadı. Hadi kötü bir orta. Kötü bir orta. O ne? O ne? O ne öyle? En-Nesyri ne yapıyorsun? En-Nesyri abi fotoğraf çekinebilir miyiz abi? Ben yani daha yeni ben oyaladım, adamları oyaladım. Güzel güzel. Onları oyaladım. Aşağı güzel pas. Aşağı güzel Akpınar. Halil Akpınar güzel. Neler oluyor şu anda? Rastgele pas. Top dönmüyor. Panik atak. Szymański. İrfan Can Kahveci. Güzel. Güzel. Atak zamanı, atak sırası bizde. Yolla abi. Abi. Güzel. Güzel. Ben offside diyeyim abi. Yavaş yavaş. Atak zamanı. Atak yapalım artık. Yardım edin. Şu adama biri yardım etsin. Dribling'e başladık ama pas atacak adam lazım bana hani. Pas atayım ama birine. Bir gelin de yaklaşın da bana hani. Szymański bak sen de fotoğraf çekinebiliriz. Ben abi o pası, o topu aldık. Ayağım kaydı arkadaşlar. Çok çaktırmayın onu. En-Nesyri o nasıl bir kafa? Adam ayakla gol atamıyor ya. Adamın top kafasına geliyorsa rahat gol ya. Gerçekte de öyle diyebiliyorum. Abi aşağı ama sen yanlış oynadın. Oradan nasıl atağa çıkacaksın abi ya? Sahaya lazer tutuyorlar. Biliyorlar. YouTube haterlarım geldi arkadaşlar. Haterlarım baksana lazer tutuyor. Abi böyle başlanmış maça. Fred abi selamünaleyküm. Abi Neymar'a selam söyle. Hani Brezilya falan ya. Parado Bailao falan bak ben de öyle diyorum. Güzel güzel. Güzel değil. Bak o olmaz. Şu Maxim'inden şu topu alın. Abi En-Nesyri lütfen tutun. Şu En-Nesyri lütfen tutun. Top adamın kafasına gelmesin. Heh. Yapma ama yapma, o nasıl gol Szymański. Böyle olmaz ama atak yapmamız lazım da ben buradan nasıl gideyim abi? Koş da bari sana pas atayım hani. Ya pası da yanlış attım. Aha vallahi bizde. Koş abi, o topu aldın abi. Caner abi sen misin? Aha bizde. Halil abi ver buraya, ver buraya. Ama niye oraya atıyorum, buradayım ya. Ayağımdan kaydı top, öyle olabiliyor arkadaşlar. Lazer tuttukları için. Tüm sosyal medya sövüyor bana şu an ama bu benim için bir son değil. Şuraya pas attı. Halil abi güzel bir pas bekliyorum abi senden.
Aha lan oğlum atamadım. Ya dakika 32-0 böyle bir şey yok. Ama gerçek futbol gurmeleri biliyor ki bu maç döner. Gerçek futbol gurmeleri biliyor ki bu maç döner. Bu maç döner. Çalım attı Erro. Çalım attı gidiyor. Şöyle bir durak. Bak güzel. Oosterwolde dedi ki çıkar şu topu dedi. Abi at bana. At bana abi. At bana abi. Çok güzel. Çok güzel. Paradu. Fenerbahçe'ye gol atmak istiyorum. Aha çok iyi. Döndür topu, işte bu. İşte bu. Bir de abi koşsana, niye koşmuyorsun ki? Ben ne yapayım orada? Üstü önümde dev gibi adam var. Ben nasıl geçeyim o adamı? Oyuncu geliştirmelerini yapmamız lazım arkadaşlar. Daha iyi olabilmemiz için. Aşağı oyna abi. Güzel. Bomboş. Bomboş. Bomboş geçer miyim? Erro'yu tutuyorlar. Erro devlerle kapışıyor. Erro geri oynadı. Ama Akpınar abi ne yapıyorsun ki yani? Sakin olun abi. Abi sakin olun abi. Offside. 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 Ama o çalımlar ne, o çalımlar ne abi? Tuttuğun yerden yeme artık sen de abi ya. Adam adeta dalga geçiyor bizde abi. O zaman ayak dışı şuraya yolladım. Hiçbir şey yaramadı. Abi bence bak orada doluyken hani oradan atak yapmak ne kadar mantıklı abi. İlk yarı bitmeden bir gol atak dedik Allah aşkına, niye öyle? Arda Hoca'ya şu an kötü sözler yağıyor Galatasaray taraftarından. Çünkü Galatasaraylılar Fenerbahçe'nin puan kaybı yaşamasını istiyor açıkçası. Abi o zaman koş şuradan. Güzel bir pas. O zaman bana geri oyna Tasos. Tasos. Tasos abi araya kaç. Araya kaç. Abi araya kaçma, yönetmiyorum. Ben ne yapayım ki orada? İlla bencil oynayacağım. İlla bencil oynayacağım. Osayi Samuel, İrfan Can Kahveci neler oluyor ama girin şu toplara ama o ne ama. Helal lan. Özer abi adam orada tam ele çarptı. Bizde top, bizde ele çarptı orada. Yapmayın şöyle şeyler, yapmayın ama. Panik atak. Abi koşuyorum abi. Abi at araya, at araya abi. Abi araya atsana ya. Kimmiş diyor, kimmiş ne kimmiş Liver. Ben niye hiçbir şeyin doğru okuyamıyorum? Aşağıdan sakince oyunumuzu kuralım. Şu hareketi, şu hareketi var ya. Çok iyi. Ama ben birilerine pas atayım ama artık yani. Aha koş abi. Güzel gidiyoruz abi. Abi sakin ol be abi. Yani İrfan abi. La ver de gol atayım abi. Ya ben Nesir'den alın, o adam ayaktan atamıyor. Lan ayaktan atamayan adam gol atacak. Güzel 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 güzel. Oy. Elime çarptı orada. Orada elime çarptı. Ben dedim o adam ayakla gol atamıyor. Shelby girdiyse bu nereye vuruyor İrfan abi? Beni milli takıma alın abi. Milli takımın gelecekteki oyuncusuyum bu arada. Yapma. Yapma ama yani o adam ayakla gol atamıyor dedim abi. Niye 4 yedik biz? Yani abi o adam ayakla gol atamayan adama bile ayak... Buradayım abi, buradayım, at at. Moral motivasyon kalmadı abi. Çok iyisin abi. Dünyanın en iyi pası. Messi, Messi. Ne gerek vardı öyle bir şeye? Güzel. Ama abi biriniz kaçın hani bak. Ha, şöyle vereyim. Sen de geri ver. Sen de geri ver. Olaylı maç gerçekten. Helal. Ama abi koşmuyorsunuz, koşmuyorsunuz. Ben ne yapayım tek başıma? Aha. Zamanı geldi. Zamanı geldi.
Abi ne oldu orada? Ben size bir şey diyeyim mi? Galatasaray bizim içimizden geçecek. Öyle bir bilgi geldi şu an. Aha çok iyi. Zamanı gel. Ama bana atın şu topları. Bir düzgün gelsin şu toplar he. Helal Dorukhan abi. Aç abi oyunu. Aç abi oyunu. Gol yiyeceksin. Ne yapıyorsun? Szymański çıktı abi. O momentum bizde. Bak o adam ayakla atamıyor işte. Heyecanlanmadım bile yani o adama top gelince. At abi araya.
He's been comfortable.
Oo! Ayağımı kırmasaydın iyi olurdu Fred abi. Sana abi dedik. Abi dedik sana, inşallah sakatlanmam. Abi sen bana niye atıyorsun? Ben o topları indirebilecek kapasitede bir adama mı benziyor? Ya Emre Mor. Bak sen de sen genç misin hala ya? İkimiz de genciz. Ama yapma ama yapma ama yapma ama yapma ya. Dua ettim. İçimden dua ettim. O zaman şu aradan kaçtım, aradan kaçtım, işte bu. Fenerbahçe golüm. Fenerbahçe gol geliyor. Fenerbahçe şaşkınlıkla izliyor. Çünkü şu pas başka insan atamaz. Bizim o pasları masları geliştirmemiz lazım arkadaşlar. Hareketlere bak, ne yapıyorsun abi? Aldın geri verdin topu. Güzel. İndirdin bana. Adamsın abi. Abi koş. Bir daha indir bana. Aldın abi o topu. Abi koş. Çok iyi pas attım ama abi. Ama almıyorsun ki abi. Aha bende. Vallahi bende. Vallahi bende. Vallahi bende. Gol geliyor Fenerbahçe. Gol gol gol. Erro golünü attı ama ne işe yaradı? <laughs> Abi biraz yanlış zamanda doğru oyuncu işte.
His great ability to get past his man. And what it goes for power and never in doubt.
4 yemeden önce atsaydım o golü güzel olurdu ama. O zaman bir gol daha geliyor.
So confident in through.
Bu maç bu saatten sonra döner. Aha aldık. Abi bak şu En-Nesyri'den uzak tutun. En-Nesyri'den uzak tutun. Aha açıldım. Açıldım. Gol zamanı, gol zamanı, gol zamanı, gol zamanı, gol zamanı hadi. Yapma, yapma. Helal. Hala umudumuz var, hala umudumuz var. Ne? Ne? Ne penaltısı? Ne oldu da? Lan ne penaltısı? Lan zaten 4 yedik, ne penaltısı? Ne olmuş? Abi hiçbir şey yorum yapmıyorum. Neyse o adam ayakla gol atamıyor. Sıkıntı yok. Yani hiç yakışmadı Fenerbahçe'ye bu hareketler. İlla bana gol attıracak. Al abi. Futbolu bıraktığımız gündür. <laughs> Olur öyle ya. Öyle şeyler olur ya. Neyse hala 10.'yuz 10.'yuz. Bunun rövanşı da var. Kadıköy'de biz şov yaparız arkadaşlar. Kadıköy'e bekliyor. Bizi bekliyorsunuz. Cümleye bak. Cümle daha doğru. Cümlede daha düzgün bir şey yok. Maç başlar. Maç başlar. Ver abi bana. Al abi. Oy, telafi edeceğim, telafi edeceğim. Yanlışlıkla ayağım kaydı. O zaman al abi. Tamam, bu maç bitti şu an. Gol geldi, bu maç bitti.
Talk about the tactics players, players that so intelligence of players that is key to winning any football game.
Paslarla oynuyoruz. Sakin sakin aşağı oyna abi. Tasos abi. Sol aşağı.
Which of these teams has the record today is the big question.
Oy, harekette mükemmelsin abi. Caner abi bana ver. Adamsın abi. Para du Dubailo, Dubailo derken gol mü geldi, gelmedi. İlk şutumuzu attık. İlk 11'e başladığım ilk maç Fenerbahçe maçı olmaması lazımdı arkadaşlar. Aha vallahi aldık.
One shape.
Yukarı oyna. Ya da geri çık, bir şey yapın.
Close the wide midfield players get to back up.
Bana at, bana at, bana at, bana at. Çektim topu.
Will they stay wide?
Çekemedim topu. Eyüpspor taraftarı hala bir umudu var. Yanlışlıkla pas istedim, atmadan güzel. Oyna abi oradan. Güzel. Sen de bana abi. Ben de çektim. Girdim içeri, girdim içeri.
Yok, o olmadı. Kötü şut, kötü şut. Olur öyle, olur öyle. Bir tane şutumuz var, güzel. Bu da ne demek? Bu maç atacağız demek. Kolovetsios, Cardoso. O topu aldık abi. O topu aldık. O topu aldık. O topa güzel, bizde güzel. Kayseri Spor'la güzel bir maç içindeyiz. Dost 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 oynuyoruz. Ne oluyor abi? Ne yapıyorsun? Dost dedik. Ne yapıyorsun? Adamın üstüne bindin. Abi istediğim yere de oynamadın ki yani. İzodimma abi. Bak gol atacağım abi. Bana bir genç adamım ben. Bana şans tanıyın. Orada bir çalım edin de onu çaktırmayın. Bahoken. Bahoken deli deli hareketler yaptı. Topu almamız lazım artık. Güzel, güzel. Abi ama ayağımda biraz dursun şu top be. Golü hissedenler şu an bir yazabilir mi? Golü hissedenler yazabilir. Messi. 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 Lionel.
Yansın geceler,
Gol! Katkı var ya, golün %90'ı bana yazar. Ama dediğim gibi şu an bizim gol atmamızdan daha çok önemli olan şey Eyüpspor'un kazanması. Katkımız büyük yüksek. İsmail Kartal var oyunda. Arif. Arif abi ver topu. Alabilir miyiz? Şu topları bir alalım. Şu topları bir alalım. İzodimma. Gezeke. Akak Gezek. Ve hatta dostlar o şekil bir şakaydı bu arada. O sırada Erro gidiyor. Erro gidiyor. Erro. Çok güzel. İçeri geçin abi. Orta açacağım. Orta açacağım abi. Orta açacağım abi.
Teammates in the middle.
Orta açacaktım. Kaleye git. Çok çok iyi atacağın yeri biliyorsun. Ama abi at topu ama yani. Bomboşum abi.
Miguel Cardoso.
Caner abi sen misin, kimsin? Arkadaşlar ben de bire bire girmeye korkuyorlar. O yüzden pas atıyorlar beni gördüklerinde derken şöyle bir top aldık. Topları bir alalım acilen. Topları bir alalım acilen. Tamam. Bana niye atıyorsun abi? Orada adam bekliyor. Tam güzel. Güzel abi, geldik. Abi bir acıyım, bir gol mol atayım ya. Ben daha genç çocuğum. Siz daha 58 yaşında adamsınız. Atarsınız ya. Yaşınız var daha sizin. Lan bir top alsak var ya, şuradan akacağım, gol atacağım. Aha vallahi aldık.
Strongly to win the ball.
Ben de bunu bitiririm. Ben de bunu bitiririm.
Shot attempted.
Olur öyle, olur öyle. Hala bizde, hala bizde. Olur öyle, yeter artık ama ya. <laughs> Olmuyor olmuyor da bir kere de olsun artık be. Abi beni görünce korktu dikti. Çok yorulmuşum, çok yorulmuşum ama atacağım. Bulsam da atacağım o golü. Kazanacağız gibi, son dakika gol yemez. Biz son dakika gol yemeyiz, son dakika atarız hadi. Son dakika gol yemeyiz, son dakika atarız hadi. Ama yapacak bir şey yok. Güzel. Gol atamadık ama golde payımız var. Golde payımız var abi. Güzel. Evet, Eren Keskin FIFA kariyer. İlk bölüm böyleydi arkadaşlar. Erro kariyer. Terledim, terden ölüyorum. Şunu da giydim sıcak. Cosplay yapalım derken yandık. Bence güzeldi. Siz bana yardımlarınızı edin yorumlarda, işte şöyle yap böyle yap diyebilirsiniz. Belki ileride dört büyüklere, belki Ronaldo, Messi. Anladınız mı yani?